Merhaba, ben Timur Sırt. Esnafa gittiğinizde hemen kasanın arkasında şöyle bir levha görürsünüz ve orada şu yazar: Müşteri veli nimetimdir. Aslında yıllar içerisinde Türkiye veri ekonomisiyle tanıştıkça ve pek çok kişi müşteri verisinin kıymetli olduğunu anlayınca bu tamamen değişti. Ve artık müşteri veli nimetimdir sözü, müşteri verisi nimettir sözüne dönüştü. Nasıl mı? Artık girişim ekosisteminde pek çok kişi müşteri veli nimetimdir kuşağıyla müşteri verisi nimettir diyen kuşağın birleştiği bir ekonomi yaşıyoruz. Yani bunun dönüşümünden bahsediyoruz. Bu yüzden de pek çok şirket kendisine aynı zamanda teknoloji şirketi demeye başladı. Yani bir enerji şirketi de, bir telekom şirketi de, bir otomobil şirketi de kendisine teknoloji şirketi diyor. Neden? Çünkü herkes bu işi dijital dönüşüm dediğinizde bir zaman alacak, bir süreç kastediliyor. Oysa biz herkese şu mesajı veriyoruz. Teknoloji şirketi dediğinizde o an hemen gerçekleşmesi lazım ve gelecek herkese de şu mesajı veriyorsunuz. Biz teknoloji şirketiyiz, dönüşmek için zamanımız yok. Sadece buna uyum sağlayanlar hayatta kalır. İşte bu yüzden müşteri verisi nimettir diyen kuşağın dönüştürdüğü yeni ekonomi şirketleri geliyor. Gelin veri ekonomisinin hikayelerine yakından bakalım.